Herkese merhaba. Sizlere Umuly uygulamamızda yönlendirme linkini nasıl oluşturacağımızı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle internet tarayıcınızda adres çubuğuna umuly nokta com yazılır. Görüldüğü gibi uygulamamızın ana sayfası açılmış oldu. Umuly'de işlem yapabilmeniz için öncelikle bir üyeliğinizin olması gerekiyor. Üyelik oluşturabilmek için ana ekranda görülen sağ üst köşede bulunan Sign Up ile yapabilirsiniz. Mevcut bir üyeliğiniz varsa Sign In ile girişini sağlayabilirsiniz. Ee, sol tarafta da aynı şekilde mevcuttur. Burada da e, mobil uygulama ile giriş yaparsanız e, erişimi sağlayabileceksiniz zaten. Yönlendirme linkini oluşturabilmem için sol tarafta görülen menülerden My Short U R L menüsüne tıklamam gerekiyor. Açılan sayfada oluşturmuş olduğunuz linkler olacaktır. Mavi ikonlu e, sekmede Create Short U R L mevcut. Buna tıklayarak ilerleyelim. Açılan sayfada Choose Short U R L Type diyor. Burada e, bir U R L tipi seçmemiz gerekiyor. Redirect U R L veya Talk U R L. Yani konuşma linki veya yönlendirme linki. Yönlendirme linkini seçeceğiz. Long U R L or Redirect U R L. Burada uzun link veya yönlendirme linki alanı mevcut. Yönlendirmesini istediğimiz sitenin adresini yazmamız gerekiyor. Sol tarafta görülen iki farklı protokol mevcut. H T T P ve H T T P S diye. S S L sertifikanız var ise H T T P S'i, yoksa H T T P'yi seçmelisiniz. S S L sertifikası sitenizin güvenlik sertifikası ile korunduğunu ifade etmektedir. Bu protokoller dışında farklı bir protokol de ekleyebilirsiniz Other Shame ile. Örneğin F T P'yi yazalım. Bu şekilde eklenmiş oluyor. H T T P S'i seçerek yönlendirmesini istediğim sitenin adresini yazacağım. Custom Branded Short Link ise size veya markanıza özel link yaratmanız için kullanacağınız alandır. Burada e, iki farklı domain mevcut. Umuly'nin size sunmuş olduğu hizmet. Bunlardan birini tercih edebilirsiniz veya farklı bir domain eklemek isteyebilirsiniz Add Domain ile. Domain ekleme işlemini başka bir eğitim videomuzda detaylı olarak anlatımı sağlanacaktır. Show Option ile ilerleyelim. Diğer seçeneklerine bakalım. Access Type erişim türleri. Burada birden fazla erişim türü mevcut. E, hepsini tek tek ifade etmeye çalışacağım. Everyone oluşturduğum linke herkes tarafından erişebilir demektir. Only me oluşturulan linke kişi kendisi erişebilir. Specific Members Only dediğimde yazılan e-mailler için erişim sağlanmış olacaktır. Members Only Umuly uygulamamızda kayıtlı olan kişiler oluşturulan linklere erişebilecekler. Son olarak Only those who have the link can access ise oluşturulan linke sahip olanlar erişebilecekler. Everyone'ı seçerek ilerleyelim. Title, oluşturduğum linkle ilgili bir başlık yazmam gerekiyor. Bununla ilgili ne yazabiliriz? Mesela yazılım dilleri diyebilirim. E, description açıklama, e, oluşturmuş olduğum linkle ilgili bir açıklama yazma, yazmalıyım. S Q L ile ilgili örnekler yapabilirsiniz. Text ise oluşturduğumuz linkle ilgili kelimeler yazacağımız alandır. H T M L, S Q L diyelim. Fakat bu title, description ve tag alanı doldurması zorunlu alanlar değildir. Tercihinize bağlı bir durumdur. Son olarak sayfanın aşağısına görülen Save butonu ile oluşturduğum linkin kaydını sağlamış olacağım. Görüldüğü gibi ekrana düştü. Burada dört F P diye bir kod belirledi. Bunu Umuly kendisi otomatik olarak oluşturmakta. Oluşturmuş olduğunuz linkle ilgili düzenleme yapabilirsiniz veya silebilirsiniz. Eğer bu kodun gözükmesini istemiyorsanız Edit butonuna tıklayarak burada e, size veya markanıza özel link tanımlayabilirsiniz dediğim e, bölümde yazı yazabiliyorsunuz. Tekrar kaydını sağlayabilirsiniz. Tıkladığım anda beni yönlendirmesini istediğim siteye iletti. Umuly uygulamamızı kendi sisteminize entegreli olarak çalışmasını isteyebilirsiniz. Ee, entegre işlemini başka bir eğitim videomuzda detaylı olarak anlatımı sağlanacaktır. Yönlendirme linkini anlattığımız için e, bunun üzerinden devam etmek istiyorum. Sol tarafta görülen Documentation menüsü altında Import A P I via Postman'e tıklayalım. Bu ekranda Web Postman butonuna tıklayarak ilerleyelim. Açılan ekranda sol tarafta görülen U R L menüsü altında Create Short U R L ve Multiple Create Short U R L mevcut. Bunlar arasında e, bir fark vardır. Bu farkı açıklamaya çalışayım. Create Short U R L bir istekte tek bir linki kısa linke çevirmek için kullanırız. Multiple Create Short U R L ise bir istekte birden çok linki kısa linke çevirmek için kullanırız. Örneğin Multiple Create Short U R L'ye tıklayalım. Burada e, entegre kodları mevcuttur. Sizin sisteminizdeki altyapıdaki yazılım dili hangisi ise ona uygun olanı seçebiliyorsunuz. Bunu da üst e, tarafta görülen menülerden Language e, menüsü altındaki sekmelerden seçebilirsiniz. Örneğin Go Native diyelim. Burada dil seçenekleri gelmekte. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.